Bizim ayırt edici noktalarımızdan bir tanesi, biz artık kendimize low code bile demiyoruz. Biz kendimize akıllı sistem geliştirme platformu diyoruz. Birincisi çok low code var ve kavram kargaşası var. Bir o kavram kargaşasından uzak durmaya çalışıyoruz. İkincisi biz bir şirketin ihtiyaç duyabileceği tüm dijital dönüşüm altyapısı olarak önlerine bir öneri götürüyoruz. Optimizasyon problemlerini de çözersin, yapay zeka fonksiyonlarını da kullanırsın. Kuika'da X Y Z firmasında olduğu gibi bir bağımlılık oluşturmuyorsunuz. A I bizim zaten en merkezimizde yer alan konumuz. Bu L L M'ler çok gelişmeden önce birçok başka tabir ve kapsamı içeriyordu. Biz daha o dönemden A I'yi kullanmaya başladık ve L L M'lerle de bunu geliştirdik şüphesiz ki. Şu an çok yeni lanse ettiğimiz bir özelliğimiz, siz yazılım ihtiyacınızı metin olarak ifade ediyorsunuz. Bana bir müşteri ilişkileri yazılımı lazım, işte müşterilerimi şöyle takip edeceğim, şu alanları takip edeceğim dediğinizde Kuika A I tabanlı bir şekilde size bir uygulama önerisinde bulunuyor. Gerçekten yazılımdan anlamayan ya da bununla hiç uğraşmamış, ilgilenmemiş kişilere bile yazılım yaptırtmanın yolunu açtı A I ve bizim en merkezimizde bizim hızlanmamızı çok arttırdı. Çünkü inandırıcı bir hale geldi.
Merhaba Stefano, Venture Vibe'a hoş geldin.
Merhabalar.
Bugün hem seni hem de Kuika'nın gelişim sürecini dinleyeceğimiz için çok heyecanlıyız. Önce istersen seni tanıyarak birkaç cümleyle, sonra da Kuika ne yapar onu dinleyerek başlayalım.
Tabii ki seve seve. İsmim Stefano, doğma büyüme İzmirliyim. Bir Levanten ailenin bireyiyim. dört yüz beş yüz yıldır Türkiye'de yaşıyorum. E, bilgisayar mühendisiyim. Herkesin e, o güzergaha başladığı gibi kodlamayla başladım hayatıma. Yıllarca kodlama yaptıktan sonra bunun daha kolay bir yöntemin olması gerektiğine karar verdim. Buradan da Kuika'ya sıçradık.
Peki Kuika'yla ilk hangi problem üzerinden başladı? Yollarınız nasıl kesişti? Kuika nasıl kuruldu?
Kuika aslında az önce de biraz girizgahını yaptığım gibi kurucuların kendi problemlerinden yola çıkarak edindiği problemleri çözmek için başlamış bir fikir. Biz daha bu fikre başladığımızda adına low code dendiğini bile bilmiyorduk neredeyse. Ben birkaç yıl yazılım yaptıktan sonra iki bin sekizde bile aslında şeyi fark ettim, böyle bir E R P kurumsal kaynak planlama yazılımı geliştiren bir ekipteydim. Yapılmış bir işi alıp kopyalayıp üzerine değişiklik yapıyordum. Hani ben copy paste yapıyorum, içinde bir şeyler değiştiriyorum. Yazılım böyle mi filan, hani ilk hayal kırıklığı, ilk mezun hayal kırıklığı yaşadım. Sonra dedim ben bunu niye böyle yapayım? O dönem böyle, o dönemde bile hani bunu, bu tekrarı ortadan kaldıracak e, denemelerim oldu. Nitekim birkaç yıl böyle hani kullanılan bir araç da çıkarttım. Dediğim gibi kendi ihtiyacımdan çıkan yazılımı kolaylaştırmayı, buradaki verimsizliği ortadan kaldırmaya yönelik bir kendi ihtiyacımla başladı benim özelimde.
Kurucularımızdan Süreyya Bey, Süreyya Ciliv şu an yönetim kurulu başkanımız. O da işin bir başka boyutundan benzer bir problem yaşayarak konuya girdi. Turkcell'in C E O'suyken, sınırsız kaynağı elinin altındayken bile aslında istediği kadar hızlı yazılım elde edemediğini, talepte bulunduktan sonra bunun çok uzun sürdüğünü söyledi ve dolayısıyla yazılıma daha hızlı ulaşabilmeliyim ihtiyacı onun ihtiyacı oldu. Bir diğer kurucumuz Murat Ihlamur, Netsis'in ilk kurucusu, exit yaptı vesaire. Hani yüzün üzerinde yazılımcıyla bu bu kadar zor mu? Hani her zaman böyle zor mu ilerlemeli bu? Dediğim gibi aslında kurucuların kendi hayat hikayelerindeki yazılım geliştirme sürecindeki zorluklardan yola çıkmış bir fikir. Sonra da bunun aslında dünyada bir adı olduğunu, bunun low code dendiğini vesaire öğrendik ve biz de bu pazarda yer aldık.
Peki aslında senin de bahsettiğin gibi low code alanında bir sürü oyuncu var.
Evet.
Birazcık da bahsettin ama bu kullanıcılar tarafında da bu şekilde işte Kuika'yı ayıran özellik bu. En belirgin özelliği nedir?
Şimdi önce low code kavramıyla başlamak lazım. Biraz konu Türkiye'de karıştırılmakta diyeceğim. B P M araçları, şirket içi iş akışını kurgulayan araçlar bir low code'dur. Ama low code sadece B P M değildir. Dolayısıyla e, pazarı uzun süredir e, domine etmiş B P M araçları B P M eşittir low code diye bir öneride bulunup low code trendinden faydalanmak için bunu böyle yaptılar ama aslında low code'un önüne bir örnek koymak gerekiyor. Chatbot yapabileceğiniz low code'lar, mobil uygulamalar geliştirebileceğiniz low code'lar, işte web sitesi yapabileceğiniz low code'lar gibi gibi ne yaptığını anlatan başına bir örnekle low code anlamlı bir hale geliyor. Low code daha az teknik bilgi birikimiyle, daha az yazılımla, daha az kodlamayla teknik bir problemi çözmek anlamına geliyor. Mesela şu an son dönemde bizim öncelikli konularımızdan biri e, computer vision, kameralardan gelen görüntüyü e, inceleyerek buradan bir akıl üretmek. Bunu da low'laştırıyoruz. Biz kendimiz böyle kullanıyoruz e, tabir olarak. Hani bunu da kodlama bilmeden, burada da teknik bilgi birikimine ihtiyaç duymadan computer vision projelerini de yapabileceğiniz özellikler getiriyoruz. Dolayısıyla low code dediğim gibi öncelikle tek başına bir şey ifade etmiyor çok fazla. Bizim ayırt edici noktalarımızdan bir tanesi, biz artık kendimize low code bile demiyoruz. Biz kendimize akıllı sistem geliştirme platformu diyoruz. Birincisi çok low code var ve kavram kargaşası var. Bir o kavram kargaşasından uzak durmaya çalışıyoruz. İkincisi biz bir şirketin ihtiyaç duyabileceği tüm dijital dönüşüm altyapısı olarak önlerine bir öneri götürüyoruz. Bu sadece işte bir mobil uygulama yaparsın, sadece iş akışı yaparsın, sadece web uygulaması yaparsın değil. Optimizasyon problemlerini de çözersin, yapay zeka fonksiyonlarını da kullanırsın. Az önce bahsettiğim gibi kameralardan alınacak görüntüyü de işlersin.
Senin ihtiyaç duyacağın dijital dönüşüm platformu Kuika. Ve ayrıştığımız bu önemli bir ayrışım noktası ama hepsinin yanında siz bir platforma yatırım yapmaya karar verdiğiniz zaman aslında ona ciddi şekilde bağımlı oluyorsunuz. Günün birinde bir platform aldınız X, Y, Z. Kuika dışındakiler için söylüyorum. Kuika'da ayrıcalık olarak bunu anlatacağım çünkü. Kuika'da X, Y, Z firmasında olduğu gibi bir bağımlılık oluşturmuyorsunuz. Ne demek istediğimi bir daha anlatacağım. Siz bir platform aldınız ve o platformu kullanarak dijital dönüşümünüzü bu platforma ba- bağımlı bir şekilde geliştiriyorsunuz. üç yıl, beş yıl ben artık dijitalim, bütün süreçlerim dijital dediniz, tam sırtınızı arkaya yaslayacağınız noktada o platformla olası bir anlaşmazlık, bir ticari gerekçe olabilir, teknik gerekçe olabilir, sürdürülebilir problemi olabilir. Hayatınızı oradaki veri tabanını alıp çıkmak dışında çözümünüz yok. Bir daha sıfırlanıyorsunuz ve bir daha bütün dijital dönüşümünüzü baştan kurgulamanız gerekiyor. Kuika böyle değil. Kuika sanki size has, size özel yan odada bir yazılımcı ekibi çalıştırıyormuşçasına kaynak kodu üretiyor. Ve günün birinde istediğiniz anda Kuika ile olan ilişkinizi kesip hayatınıza bu kaynak kodla devam edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bir sürdürülebilirlik problemini de ortadan kaldırıyoruz. Bu bizim en önemli dünyadaki lider diyebileceğimiz firmaları masadan kaldırdığımız özelliklerimiz arasında yer alıyor.
Başka bir şirkete bağımlılığını kaldırabiliyor.
Bize olan bağımlılığı kaldırıyor. Yani bir şirketin sürdürülebilirliği dikkate alması çok önemli bir konu. Gel bizde sen dönüş ama hep bize bağımlı kal. Bize bir sorun olursa sende de olsun. Bu kesinlikle kabul edilebilir bir şey değil ve Kuika'da bu söz konusu değil. Rakiplerimizden ciddi bir anlamda ön plana çıktığımız konulardan biri de bu.
Evet. Peki globalleşmeye hangi gelişmeyle başladınız? Global pazara nasıl açıldınız?
Globalleşme ilk kurulduğumuz andan beri aslında aklımızda olan bir konu. Zaten şirketimizin merkezini Amerika'da kurup Ar GE'mizi Türkiye'de yapmamızın asıl gerekçesi bu. Ama biz öncelikle ürünümüzün gerçekten markette fit ettiğine ikna olmak zorundaydık. Sonuçta yurt dışına açılmak, farklı yerlerde cephe açmak anlamına da geliyor. Cephe sayısını arttıracağımıza çok güçlü olacağımız ilk cepheye önde girmek ve bu cephede kazanacağımıza emin olmak, sonrasında yurt dışına açılmak karar noktamızın başlangıç noktası oldu. Biz ne zaman ki burada gerçek bir talebe cevap verebildiğimizi, ürünümüzün kullanılabilir olduğunu, stabiliteyi yakaladığımızı, scale edebileceğimizi gördüğümüz noktada artık bunun yurt dışına taşınması gerektiğine o açı, o, o noktada karar verdik. Bu sadece bir ürün konusu da değil çünkü biz B iki B olarak yakın zamana kadar hep büyümemizi sürdürdük ve B iki B aynı zamanda lokal ekipler de gerektiriyor yurt dışında. Yani uzaktan telekonferanslarla, işte video konferanslarla ya da git gellerle sürdürülebilecek bir oyun değil görüntüsünde bizim için. Dolayısıyla e, lokalde insanların kendi dilini konuşan, kendi kültürünü konuşan, oradaki adabı bilen firmalarla ve paydaşlarla bu işi büyütmemizin en doğru olduğuna ikna olduk.
Bütün bu taşlar, gezegenler tek sıraya girdikten sonra globalleşme bizim için gerçekçi hale geldi. Açıkçası bunları bekledik.
Global pazarda hiç beklemediğiniz bir kullanıcı alışkanlığı ya da kültürel bir farkla karşılaşıp değiştirdiğiniz, güncellediğiniz şeyler oldu mu?
E, oldu. E, açıkçası her yeni pazara girmek çok heyecan verici. Her seferinde yeni şeyler, yeni kültürler, ticari kurallar, e, ahlaki kurallar, kültürel kurallar hepsi sırayla karşımıza çıkıyor. Ama çok enteresan bir şey. Mesela Fransa'da bir müşteri grubumuz olmuştu. Ortalaması altmışın üzerinde üç e, girişimcinin e, kurduğu bir startup'la çalışmıştık. Onların bakış açısını anlamaya çalışmak bence bize çok şey öğretti. Yani biz mesela e, teknolojik araçlara baktığımız zaman anladıklarımızla onların anladıkları bir değildi. Dolayısıyla iş tecrübeleri engin olmasına rağmen bazı teknik konuları onlara atma, anlatmamız gerektiğini anladık o dönemde ve açıkçası e, arayüz tasarımlarımız, işte akışlarımız daha e, konuya bizim kadar aşina olmayan kişilere bunların nasıl anlatılabileceği ile ilgili zor da olsa kültür ve e, jenerasyon farkıyla da oluşmuş bir zorluktu. E, onu atlatmak bence ürünümüze oldukça katkı sağladı. Günün on altı saatini bizler gibi bizim ürünümüz önünde geliştir geçirmeyen kişilere ürünümüzü öğretmek, ürünümüzü anlatmak için hangi adımlardan geçmemiz gerektiğini daha iyi anladık bu sayede.
Bir yandan eski jenerasyona yenilikleri anlatmak var. Bir yandan da şimdi yapay zeka ile yenilikler, gelişmeler var. Bu Kuika'nın geleceğini nasıl şekillendiriyor?
A I bizim zaten en merkezimizde yer alan konumuz. A I, bu L L M'ler çok gelişmeden önce birçok başka tabir ve kapsamı içeriyordu. Biz daha o dönemden A I'yi kullanmaya başladık ve L L M'lerle de bunu geliştirdik şüphesiz ki ama şu an çok yeni lanse ettiğimiz bir özelliğimiz aslında siz yazılım ihtiyacınızı metin olarak ifade ediyorsunuz, yazıyorsunuz. İşte bana bir müşteri ilişkileri yazılımı lazım, işte müşterilerimi şöyle takip edeceğim, şu alanları takip edeceğim dediğinizde Kuika A I tabanlı bir şekilde size bir uygulama önerisinde bulunuyor. Dolayısıyla bu aslında teknik bilgi gereksinimini eskiye oranla çok daha düşük bir eşiğe taşıdı. Gerçekten yazılımdan anlamayan ya da bununla hiç uğraşmamış ya da ilgilenmemiş kişilere bile yazılım yaptırtmanın yolunu açtı A I ve bizim en merkezimizde hem bu metinle yazılım yapılması kısmında hem de biz sürükleyip bıraktıkça bir yazılım geliştiriyoruz. Buradan kaynak kodu oluşturan sanki bir yanınızda bir yazılım ekibi varmış gibi diye bir söz kullanmıştım. Orası aslında yapay zeka motorumuz kodu üretiyor. Bütün bunlara baktığımızda yapay zeka Bizim hızlanmamızı çok arttırdı çünkü inandırıcı bir hale geldi. Henüz bu kadar yapay zeka gündemde değilken biz bununla uğraşıyorduk ama inandırıcı değildik. Şu an aslında bunun inandırıcılığı çok arttı ve dolayısıyla bizim büyüme eğrimiz de aynı oranda arttı. İnsanlar yapay zekayla çok da teknik bilgi birikimine ihtiyaç duymadan yazılım üretebileceklerine artık inanıyorlar. En önemlisi de bu başlangıç noktası. İnanmadan başlatamıyorduk çünkü. Şu an bu oldukça bizi hızlandırdı açıkçası.
Kuika çok başarılı bir örnek. Sizi de dinledik. Peki genç girişimcilere, globalleşmek isteyen startuplara önerileriniz neler olur?
Bu bir maraton. Yani maraton koşucusu olmak gerekiyor. Açıkçası böyle çok hızlı büyümüş startuplar var ama hani istatistiki olarak bakacaksanız milyonda bir bunlar bence. Dolayısıyla bir girişimci olmaya, bir startup kurmaya, bunu globalleştirmeye niyeti olan biri varsa bunun bir maraton olduğunu hatırlamak gerekiyor. Çok düşmesi var, çok kalkması var, çok heyecanı var, çok mutluluğu var, çok mutsuzluğu var. Bütün bunları süreç içerisinde kendisine hatırlatıp bir maraton koşucusuyum ben. Bütün bunların başıma gelmesi normal ama önemli olan finişe koşmak. Bunu hatırlatarak hep savaşmaya devam etmek ve maratonu koşmaya devam etmek gerekiyor. Benim şu ana kadarki tecrübem böyle.
Çok teşekkür ederiz. Biz hem Kuika'yı hem de sizi izlemeye, büyümenizi takip etmeye devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.